Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Arkadaşlar size dediğimiz gibi herkese 10 UC 10 UC dağıtıyoruz. Artık dağıtalım ya, yani herkese UC'sine kavuşsun. Dediğim gibi arkadaşlar, yani 10 UC ile ne yapabiliriz demeyin. Yani 10 UC ile neler yapamazsınız. Yani bayağı şeyler yaparsınız biriktirseniz. Bakın tekrar ediyorum, biriktirirseniz, biriktirmezseniz tabi yapamazsınız. Bu arada arkadaşlar bu malzeme sandığıyla alakalı son durumu açıklayayım. G'yi 1971 yaptım. Sandığım da bu şekilde 16 tane. Yani amacımız bunun süresini almak. Umarım çıkar, yani çok istiyorum da. Bayağı güzel emojisi de var. Yani bayağı iyi. Bir de destansı bir kıyafet. Bakın size bir destansının yüzdesini göstereyim. Çıkma yüzdesini. Bir saniye. Bakın arkadaşlar, destansı çıkma olasılığı %1. Yani imkansız çıkması. Ama bir şansımızı deneyeceğiz. Belki süreli çıkar. İnşallah süreli çıkmaz. AKM deseni de çok güzel. Efsane bir şey. Her neyse arkadaşlar, hemen çekilişimizi açıklayalım o zaman. Kimler kazanmış, kimler kaybetmiş. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi onar onar UC dağıtacağız. İki kişiye vereceğiz. Arkadaşlar yani dediğim gibi yani küçümsemeyin 10 UC'yi. Size de çıkma ihtimali var. Biriktirirsiniz. Arkadaşlar ben buraya ekledim. Ekledim tabi ama çoğu da yani şeyini yazmadı, ID'sini. Gene kaybedenler olacak. Şu anda önümüzde yazılıdır yani. Bütün ID'ler aç. ID'ler şu anda önümüzde hepsi yazılı. Bir saniye, şimdi döndürmeyelim. Arkadaşlar yani bu çarkta kesinlikle hile yoktur. İnşallah Allah herkesin gönlüne göre versin. Daha fazla UC nasip etsin. Bu arada arkadaşlar şöyle bir birazdan bir tane daha video yayınlayacağım. Çok özel bir tane video. Umarım yani 1000 abone oluruz. 1000 abone olursam 1000 UC dağıtacağım. Birazdan onun videosunu da çekeceğiz. Bu arada arkadaşlar reklam ve işbirliği için Gmail adresinden açıklamadan ulaşabilirsiniz. Hazırsanız o zaman ilk çarkımızı çeviriyoruz. Bismillah. İnşallah yani umarım Allah herkesin gönlüne göre versin. Itada Kamimasyu'dur nedir? O 10 UC'mizi kazandı. Hayırlı uğurlu olsun. Ben ona ulaşacağım. Bu arada canım arkadaşım, sen şimdiden hesabını kontrol et. Şimdi herkesin gözünün önünde de vereceğiz sonuçta UC'leri. Arkadaşlar bundan sonra haftalık yapacağız. Çevirelim. Bir saniye.
Bunun ID'si yoktu. ID'si olmadığı için iptal ediyoruz. İkinci kazananımıza geçelim. Bir bakalım ikinci kim kazandı. Dediğim gibi ID'si olmayanı atıyoruz. Bakalım. Şans kime vuracak? Şans Özlem Arslan'a vurdu. Hemen gidip UC'lerini dağıtalım. Sanırım Özlem Arslan'ın da vardı ID'si. Kontrolden sonra hemen UC'lerini Midas Bay'dan verelim. Evet arkadaşlar, ilk o Itadamatkisu mudur nedir? Onun şeyini verelim hemen. Redeem kodumuzu yapıştırıyoruz. Şimdi onun UC'sini atacağız. Bu arada aldıysan alta aldım yazmayı unutma güzel kardeşim. Siz de katılmak istiyorsanız alta yorumlara katıldım yazın. Tamam mı? O kadar kardeşim. ID'nizi yazın. Bir de abone olun ha. Abone olmazsanız yoktur. Geri bir ödeme başarılı elde edecek etkinlik ödülleri olacak. Gönder. Etkinlik ödülleri de olacakmış. Evet, ona yolladık. Sıra ikinci kardeşimizde, ikinci kazananımızda. Hazırsanız o zaman verelim. Evet arkadaşlar, sıradaki kazananımız ise Özlem Arslan. Hemen onun redeem kodunu yazıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, siz de kazanabilirsiniz. 10 UC deyip geçmeyin. 1000 abone de olursam bir tane aboneme özel 1000 UC vereceğim ona. 1000 UC. Az bir şey değil sonuçta. Bayağı bir para da yapıyor. Hemen arkadaşlar o zaman onun şeyini atalım. Redeem kodunu UC ile. Geri ödeme başarılıktan sonra elde edilecek etkinlik ödülleri olacak. Gönder. Evet arkadaşlar, Midas Bay'dan onun da UC'sini yolladık. Dediğim gibi arkadaşlar, siz de herhangi bir çekilişlerimize katılabilirsiniz. Tek yapmanız gereken abone olun, videoyu beğenin, yorumlara katıldım yazıp ID yazın. Başka bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Zaten ben gerisini hallediyorum. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşürüz.